Merhaba, hazır mısınız? Bugün birlikte hepimizi ilgilendiren kozmik bir gizemi çözüyoruz. Gezegenimizin mevsimlerinin arkasındaki gerçek sır ne? Gelin bu dedektiflik hikayesine beraber dalalım.
Sorumuz çok basit, değil mi? Yazlar neden sıcacık, kışlar neden dondurucu derecede soğuk? Muhtemelen hepimizin aklında bir cevap vardır.
Ama durun bakalım. İşin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Bu soruya verilen en yaygın cevap aslında tamamen yanlış. Şimdi bu gizemi çözme ve gerçeğin ne olduğunu birlikte ortaya çıkarma zamanı.
İşte en büyük yanılgı tam olarak bu. Çoğumuzun aklına gelen ilk şey, dünya yazın güneşe daha yakındır, o yüzden hava sıcak olur. Kulağa mantıklı geliyor evet ama doğru değil. Gerçek sebep, gerçek kahramanımız dünyanın o meşhur hafif yana yatık eğik duruşu. Hadi şimdi bu işin deriniye inelim.
Yol haritamız hazır. Önce şu meşhur efsaneyi bir çürüteceğiz, sonra gezegenimizin o zarif dansının şifrelerini çözeceğiz ve en sonunda da bu kozmik olayın hepimizin, gezegenimizin geleceği için ne anlama geldiğine bakacağız.
Evet, ilk işimiz şu meşhur efsaneyi tarihe gömmek. Tekrar edelim. Dünyanın güneşe olan mesafesi tabii ki değişiyor ama mevsimleri yaratan bu değil. Asıl sebep çok daha ilginç, çok daha zarif bir kozmik dansta gizli.
Ve şimdi dedektiflik hikayemizin en önemli iki ipucuna geldik. Mevsimlerin sırrını çözmek için sadece bu iki temel hareketi anlamamız yeterli olacak.
Olayın özeti şu. Dünya bir yandan güneşin etrafında bir yıllık bir tur atıyor, diğer yandan da bunu yaparken hani bir topaç gibi sürekli yana yatık bir şekilde duruyor. Ve en kritik nokta da bu. Bu eğiklik hiç ama hiç değişmiyor. Hep aynı yöne doğru eğik.
İşte sihirli sayı bu. 23,5 derece. Dünyanın ekseni yörünge düzlemine göre tam olarak bu açıyla eğik duruyor. Kulağa küçük bir açı gibi gelebilir ama gezegenimizdeki yaşamın bütün ritmini belirleyen devasa bir etkiye sahip.
Bakın bu basit eğiklik aslında her şeyi değiştiriyor. Bir yarım küre güneşe doğru eğildiğinde ışınları daha dik, daha doğrudan alıyor ve hop yazı yaşıyor. Aynı anda diğer yarım küre güneşten uzağa doğru eğik kaldığı için ışınları daha yatay alıyor ve kışa giriyor. Bütün sır bu kadar basit aslında. Tamam, şimdi ipuçlarımız elimizde. Yörünge hareketini ve o sihirli eğikliği biliyoruz. Şimdi bu iki bilgiyi birleştirelim ve yıl içindeki dört özel tarihte neler olduğuna bakıp mevsimlerin gizemini tamamen çözelim.
Dünyanın o bir yıllık yolculuğunda mevsimlerin seyrini belirleyen dört tane kritik dönüm noktası var. Hadi şimdi bu özel tarihlere, bu istasyonlara daha yakından bakalım.
İlk durağımız hepimizin sevdiği o an. Yılın en uzun gününün yaşandığı o özel tarih, 21 Haziran.
Bu tarihte dünyanın kuzey yarımküresi, yani bizim de içinde olduğumuz yarımküre, güneşe doğru en fazla eğilmiş konumda oluyor. Bu yüzden biz yazı karşılarken ve en uzun günümüzü yaşarken, güneydeki komşularımız tam tersi, kışa merhaba diyor ve en kısa günlerini yaşıyor.
Şimdi zamanda 6 ay ileriye atlayalım ve yörüngenin tam karşı tarafına gidelim. Bir diğer uç nokta 21 Aralık.
Ve tahmin ettiğiniz gibi bu kez roller tamamen değişiyor. Kuzey yarımküre güneşten en uzağa eğiliyor ve biz en kısa günümüzü, yani kışın başlangıcını yaşıyoruz. Güney yarımküre ise bol bol güneş ışığı alarak yazı karşılıyor. Bu durum o basit eksen eğikliğinin ne kadar harika bir simetri yarattığını gösteriyor, değil mi?
Eğer gün dönümleri yolculuğun en uç noktalarıysa, ekinokslar da mükemmel denge anlarıdır. Ne o tarafa, ne bu tarafa. Tam ortası.
Bu iki özel günde dünyanın ekseni ne güneşe doğru ne de güneşten uzağa doğru eğiktir, tam yana doğrudur. Bu sayede güneş ışınları doğrudan ekvatora dik gelir ve bütün dünyada ama bütün dünyada gece ve gündüz süreleri eşitlenir. Tam 12 saat gece, 12 saat gündüz. Zaten ekinoks kelimesi de buradan geliyor. Eşit gece demek.
Harika! Mevsimlerin sırrını çözdük. Artık neden yazların sıcak, kışların soğuk olduğunu biliyoruz. Ama durun, dedektiflik hikayemizde yeni bir gizem ortaya çıkıyor.
Madem her 21 Haziran'da yazın geleceği bu kadar kesin, o zaman neden 1 Temmuz günü aniden fırtına kopabiliyor? Ya da kışın ortasında neden bazen bahardan kalma günler yaşayabiliyoruz? İşte bu yeni bir soru. Cevap aslında çok sık karıştırdığımız iki kavramda gizli: hava olayı ve iklim. Şöyle düşünün, hava olayı bugün ne giyeceğinize karar vermenizi sağlar. Kısa sürelidir, anlıktır. Pencereden dışarı baktığınızda gördüğünüz şeydir. Ama iklim, dolabınızda ne tür kıyafetler olması gerektiğini belirler. Bir bölgenin onlarca yıllık ortalama hava durumudur, yani karakteridir. Bu tablo aradaki farkı çok net anlatıyor.
Tamam, iklimin ne olduğunu anladık. Artık bir bölgenin genel karakteri olduğunu biliyoruz. Şimdi hikayemizin en can alıcı, en acil ve en önemli kısmına geldik. Çünkü gezegenimizin genel karakteri, yani iklimi, tehlikeli bir şekilde değişiyor.
Aslında gezegenimizin harika bir sistemi var. Atmosferimizdeki bazı gazlar tıpkı bir battaniye gibi davranarak güneşten gelen ısının bir kısmını içeride tutar. Bu doğal sürece sera etkisi diyoruz ve bu sayede gezegenimiz donmuyor, yaşam mümkün oluyor.
Peki sorun nerede? Sorun şu ki, biz özellikle son yüzyılda bu doğal battaniyeyi çok fazla kalınlaştırdık. Fosil yakıtlar yakarak atmosfere o kadar çok sera gazı saldık ki battaniye artık bizi ideal sıcaklıkta tutmuyor, resmen ateşimizi çıkarıyor. İşte bu duruma küresel ısınma diyoruz.
Bu yükselen ateşin sonuçları, yani küresel iklim değişikliği artık her yerde karşımıza çıkıyor. Buzullar eriyor, deniz seviyeleri yükseliyor, aşırı hava olayları, seller, kuraklıklar çok daha sık yaşanıyor. Hani az önce öğrendiğimiz o zarif ve öngörülebilir mevsimlerin düzeni var ya, işte o düzen bozuluyor.
Kozmik dedektiflik hikayemizde sorunu ve nedenlerini tespit ettik. Ama biliyorsunuz hiçbir iyi dedektiflik hikayesi çözüm olmadan bitmez. Suçluyu bulduk, şimdi harekete geçme zamanı. Sıra bizde.
Burada gördüklerimiz atabileceğimiz somut adımlardan sadece birkaçı. Evde gereksiz yanan bir lambayı söndürmekten tutun da ulaşım tercihlerimizi değiştirmeye kadar her seçimimiz o kalınlaşan battaniyeyi tekrar inceltmeye yardımcı olabilir. Unutmayın, bu büyük sorunun çözümünde her birimizin çabası inanılmaz değerli.
Başladığımız o basit soru bize evimizdeki en büyük zorlukla yüzleştirdi. Mevsimlerin o harika dansını anladık, şimdi sıra bizde. Bu dansın ritmini korumak için kendi adımlarımızı atma zamanı. Çünkü bu sorunun cevabı hepimizin ortak geleceğini şekillendirecek.